Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yavru kedilerin gelişim süreçleriyle alakalı bilgiler paylaşacağım. Görmüş olduğunuz gibi yavru kedilerim artık gözleri açıldı, ufak ufak hareket ediyorlar ve şu an 10 günlükler. Bu 10 günlük süreçte gelişim süreçleri nasıl ilerledi, neler yaptılar, neler yaşadık bunları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle kraliçem yani anne kedinin doğum videosunu sizlerle paylaşmıştım. Dilerseniz izlemek isterseniz kanalımda mevcut, izleyebilirsiniz. Orada da görmüş olduğunuz gibi yavru kediler doğdukları andan itibaren ufak ufak da olsa bir hareket halindeler ve sesleri çıkıyor. Ufaktan miyavlıyorlar, annelerine sesleniyorlar ve gözleri kapalı doğuyorlar. Kulakları duymuyor ve görmüyorlar. Sadece kokuyla, koku duyusuyla hareket ediyorlar ve anneyi koklayarak, süt kokusunu alarak o şekilde koklayaraktan annenin yanına yaklaşıyorlar ve emmeye çalışıyorlar. Anne kediyi sürekli emmek istiyorlar ve emerek uyuyorlar. Genellikle ilk 10 gün zaten sürekli anne kedi de doğumdan çıktığı için uyur vaziyette, yatar vaziyette, sadece beslenme ve tuvalet ihtiyacı için yerinden kalkıyor. Genelde hep uyuyorlar birlikte ve hiç birbirlerinden ayrılmıyorlar. Birbirlerini sıkı sıkı böyle yumuluyorlar, sokuluyorlar. Hiç birbirlerinden ayrı bir şekilde köşeye geçip de uyumuyorlar. Vücut ısılarını bu şekilde sağlıyorlar. Birbirlerini ısıtıyorlar ve koruyorlar. İlk 10 gün bu şekilde, yani hafif hafif kıpırdanmalar, böyle yavaş yavaş sürünmeler, hafif miyavlamalar, ses çıkarmalar. Bu miyavlamalar da genelde birbirleriyle süt kavgası yaparken oluyor. Şimdi görmüyorlar ya, kokuyla hareket ediyorlar. Yanındaki emerken ondan süt kokusu geliyor. Sanki orada süt varmış gibi ona yönleniyor. Bu sefer yanındaki de emen de bırakmak istemiyor. O da ondan emmek istiyor derken orada bir didişiyorlar. Birbirlerine böyle pati atıyorlar, elleriyle vuruyorlar falan. Hatta o videolar da mevcut. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Bu şekilde sevimli süt kavgaları oluyor. Genelde anne kediyle birlikte günlerini uyuyarak geçiriyorlar ve bu şekilde büyüme süreçleri devam ediyor. Bu aşamada göbek bağları kendi kendine düşüyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kendi kendine kuruyor, göbek bağı düşüyor. Göz açılması her bir kedinin gelişim sürecine göre farklılık gösterebiliyor. Kimi 5. gün, kimi 7. gün, kimi 8. 10. gün derken her biri yavaş yavaş açılıyor. Benim yavrularım da o şekilde oldu. Bir tanesi 7. gün başladı. Ertesi gün 8. gün bir başkası derken 10 güne geldiğinde görmüş olduğunuz gibi hepsinin gözü ufak ufak açılmış oldu. Bu süreçte zaten ek gıdaya geçene kadar da anne kedi yavruların tuvalet ihtiyacını karşılıyor. Her beslenmeden sonra yavruları yalıyor, dışkılarının geleceği kısmı uyarıyor, yalayaraktan uyarıyor ve oradan tuvaletini yapmasını sağlıyor. Ve anne kedi bu işlemi yavrular ek gıdaya geçene kadar yapıyor. Yuvayı temiz tutmak için de yani hiçbir pislik bırakmıyor yuvada. Hepsini kendi yiyor, temizliyor, yalıyor. Bu şekilde yavrularının temizliğini, bakımını, tuvalet ihtiyacını anne kedi karşılıyor.
Videoda da görmüş olduğunuz gibi yine birbirlerine sokuldular, üst üste çıktılar, o şekilde yatıyorlar ve uyuyorlar. Dediğim gibi hem kendilerini o şekilde güvende hissediyorlar hem de vücut ısılarını sağlıyorlar ve hafif hafif yavaş yavaş sürüne sürüne emekliyorlar. Yavru kedilerin ilk 10 günü işte bu şekilde geçiyor. Aslında çok masum. Ne görüyorlar ne duyuyorlar. Tamamen içgüdüsel kokuyla hareket ediyorlar ve anneleri o kadar güzel annelik yapıyor ki onları her şeyiyle, temizliği olsun, bakımı olsun, beslenmesi olsun, her şeyiyle çok güzel bir şekilde bakıyor ve bu şekilde büyüyorlar. Eğer sizler de evde veya dışarıda, apartmanınızın bahçesinde herhangi bir yerde anne kedi ve yavrularına bakıyorsanız yapmamız gereken tek şey anne kediyi güzel beslemek. Suyunu, özellikle suyunu eksik etmemek. Çünkü anne kedi hem kendi temizliğini hem de yavruların temizliğini sürekli yalayarak sağladığı için ve bunun için de sürekli tükürük salgıladığı için suya çok ihtiyacı oluyor. Bu su gereksinimini sağlamamız gerekiyor. Mutlaka suyunu ve mamasını güzel bir şekilde verelim. Bakalım, elimizden geldiğince bakmaya çalışalım, destek olmaya çalışalım ki hani hayvanın sütü olsun ki yavrularını da güzel bir şekilde besleyebilsin. Zaten o sadece tuvalet ve mama için yerinden kalkıyor ilk zamanlarda. Uzun uzun dinleniyor. Yavrularına da güzel bir şekilde bakıyor. Ve diğer yapmamız gereken ikinci şey de yuvayı temiz tutmak. Anne kedi elinden geldiğince tuvalet ihtiyaçlarını yavruların gidermeye çalışıyor ama sayı fazla oluyor. İster istemez bazen dışarı kaçırmalar olabiliyor. Yavrular da hani bu dışkılarla beraber olursa veya anne kedinin gözünden kaçmış olursa mikrop kapma ihtimali var. Göz iltihapları, göz enfeksiyonları geçirme ihtimalleri var. Bu hususa dikkat edelim ve yuvayı da temiz tutmaya çalışalım. Gerisi zaten anne kedi ve yavrular otomatik olarak, içgüdüsel olarak çok güzel bir şekilde bir uyum içerisindeler. Birbirlerine bakıyorlar ve bu şekilde büyüme süreçleri devam ediyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sizi yavru ve anne kedilerin görüntüsüyle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel kedi içeriklerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.